Kur'an ı Kerim'in Yüce Meali, Karton Kapak, Profesör Doktor Süleyman Ateş, Hayat Yayınları. Arapça metinsiz olarak hazırlanan mealde oldukça sade ve anlaşılabilir bir dil kullanılmıştır. Gerek ebadıyla, gerekse iç tasarımıyla okuma kolaylığı ön planda tutulmuştur. Metin içindeki önemli açıklamalar ilgili paragrafın hemen altında dipnot halinde ve farklı renkte basılarak dikkat çekilmiştir. Sure fihristi, alfabetik sure fihristi ve konu fihristi aranan surenin kolayca bulunmasına yardımcı olacak şekilde düzenlenmiştir. Bu baskıda meal hem Profesör Doktor Süleyman Ateş tarafından gözden geçirildi hem de TDV İslam Ansiklopedisi'nin imla ve düzeltmenliğini yapan Doktor İsa Kayaalp tarafından iki kere okunarak imla ve dil bilgisi açısından yayına hazır hale getirildi.